Lan iki genç birbirine meyil vermiş. Bize de baba olarak, ana olarak bu görevi yerine getirmek istedik. Allah'ın emriyle, Peygamberin kabriyle.
Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı. Gitmez dedim, kaldı.
Kahveyi ben başladım. Suya da senin başlaman çok adaletli olur.
Dedim şimdi beni kurtar gönül.